İyi akşamlar, hayırlı bereketli Ramazanlar. Bu mübarek akşamda, bu mübarek günde, bu Ramazan ayında, bu teravih ile başlayan güzel günlerde birlikte olmanın onurunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün aynı zamanda bildiğiniz gibi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Hem çocuklarımız için mutlu bir gün, hem de hepimiz için, Müslümanlar için rahmet, mağfiret ve günahlardan temizlenme ayı olarak tarif edilen Ramazan ayına da girmiş olmanın sevinciyle hepimiz mutluyuz. Koronavirüs tedbirleri kapsamında Ramazan ayını geçirmiş olacağız bu sene. Bugüne kadar yaklaşık iki aydan beri, özellikle de son bir ayda bir takım özel tedbirler de alınmak suretiyle günlerimizi, zamanımızı, işimizi, gücümüzü, ilişkilerimizi daha çok koronavirüs tedbirleri kapsamında idare etmeye, yürütmeye çalıştık. Ramazan ayı geldi, mutlu ayımız geldi, güzel günlerimiz geldi. Bu ayı da yine koronavirüs tedbirleri kapsamında Bilim Kurulu'nun ifade ettiği ve belirttiği şekilde geçirmeye çalışacağız. Öncelikle İnanç Pınarı programını Perşembe günleri yirmi birde yapıyorduk. Yine bu akşam öyle yapmayı ilan etmiştik ama saat dokuzda yirmi birde ülke çapında Sayın Cumhurbaşkanımızın da katılacağı balkona çıkıp İstiklal Marşı yirmi üç Nisan vesilesiyle İstiklal Marşı okuma güzelliğini de hep birlikte yaşayalım. O programın da içerisine girmeyelim, sizleri de engellemeyelim diye ve biz de o programa, balkona çıkma e, kapsamındaki programa İstiklal Marşı okuma sürecine katılalım diye e, yirmi otuza e, almış olduk. Yarım saat sizlerle e, hasbihal etmiş olacağız. Ramazan ayına girdik. Bu akşam İstiklal Marşı'nın okunmasından sonra herkes evlerine, odalarına, zaten evlerdeyiz. Bir ev kampı dönemi de başladı. Ramazan kamp dönemi diye hep tarif eder, ifade ederdik. Bu sene bu kamp evlerde geçecek. Ev kampına dönüşmüş olacak Ramazan. Hem Ramazan bir kamptır, eğitim kampıdır. Aynı zamanda bu eğitim kampının mekanı da evlerimiz olacak. Süreç Ramazan eğitimidir, zaman Ramazan ayıdır ve mekanda evlerde geçirilecektir ve o nedenle Ramazan kampı evlerde geçirilecek, eğitime tabi tutulacak özel bir e, zaman dilimi olarak hayatımızda belki ilk defa ve tek defa, e, son defa karşılaşacağımız ve yaşayacağımız bir Ramazan'a dönüşecek. Biz de her sene yapmış olduğumuz iftara doğru programlarını ve sahurname programlarını daha önceki programlarımızda da ifade ettiğimiz gibi sosyal medya üzerinden evimizden akşamları saat on sekiz otuzda iftara doğru programıyla, geceleri de saat üç sıfır üçte sahurname programıyla yaklaşık otuz kırk dakika sizlerle birlikte olacağız. İftara doğru programlarında genellikle dini konuları, ahlaki konuları, Ramazan ayı ile, oruç ibadeti ile, diğer ibadetlerimizle ilgili usulleri, yöntemleri, sosyal yanını, fıkıh yanını ve toplumsal yanını paylaşmaya çalışacağız. Ramazan'ın güzelliklerini hep birlikte hem yaşayacağız hem konuşacağız. Sahurname programında da yine geleneksel olarak devam ettiğimiz o süreci yine devam ettireceğiz. Daha çok peygamberlerin hayatını, sahabeden örnek hayatlar ve Kur'an'a konu olmuş e, peygamber kıssalarını ve diğer kıssaları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Böylece otuz akşam iftara doğru programıyla, otuz gece sahurname programıyla birlikte altmış program sizlerle birlikte canlı olarak karşı karşıya, yan yana hanelerinize gerek iftardan önce gerekse de sahurdan önce misafir olmaya çalışacağız. Bu arada e, sorulacak ve soracağınız sorularınız varsa e, bunları e, yine sosyal medya üzerinden veya özel e, sayfamızdan, özel bölümden yazmak suretiyle bir sonraki akşam cevaplamaya da gayret etmiş olacağız. Ee, İnanç Pınarı programını dolayısıyla Ramazan boyunca yapmayacağız ve Ramazan'dan sonra her perşembe saat yirmi birde programımıza da devam edeceğiz. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Önemli bir bayram, güzel bir bayram. Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüzüncü yılı e, bugün. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide e, Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulmuş. Daha doğrusu öteden beri gelen Osmanlı Meclisi Ankara'da tekrar Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının emeğiyle, katkısıyla, planıyla, proje, projeleriyle tekrar e, Ankara'ya taşınmış ve yeniden isimlendirilerek e, Ulusal Egemenlik e, formatı altında e, milletimizin e, kayıtsız egemenlik, kayıtsız şartsız milletindir e, parolası ve sloganı altında Ankara'da ilk e, Millet Meclisi çalışmaları e, yine e, ifade ettiğimiz gibi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide başlamıştır. Bir cuma günüdür. Hacı Bayram Camii'nde kılınan e, cuma namazından sonra Atatürk ve arkadaşları yüz on beş milletvekili o şartlarda ancak ülkenin etrafından gelebilmişlerdir. üç yüz yirmi dört milletvekilinden yüz on beşi gelebilmiş ve bunlarla birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi dualarla açılmıştır. Birinci ilk açılışı en yaşlı üye sıfatıyla Sinop milletvekili yapmış. Hemen arkasından Millet Meclisi Başkanlığı'na, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Mustafa Kemal Atatürk seçilmiş ve Kemal Atatürk yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilan edilmesi ve kendisinin de Cumhurbaşkanı seçilmesine kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nı sürdürmüş ve yürütmüştür. Bu arada daha önceleri de farklı isimler altında kullanılan üç tane bayram birleştirilerek Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanmıştır. Bunun adı bu son şekliyle seksen yılında yine konsey üyeleri tarafından yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı adıyla son şekline dönüştürülmüştür. O günün meclisi başlarında Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere birlikte bu günü yirmi üç Nisan'ı çocuklara hediye etmişlerdir. Burada birkaç neden sayılabilir, birçok neden sayılabilir ama öteden beri e, gerekçe olarak ifade edilen e, hususlar bir, o dönemde savaş nedeniyle öksüz kalmış, yetim kalmış, kimsesiz kalmış çocukları onur etmek, onların sahiplerinin olduğunu onlara fark etmek, fark ettirmek amacıyla çocuklara bugün hediye edilmiştir. Bir başka yanıyla başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere diğer meclis üyeleri çocukların ülke geleceğinde çok önemli olduklarını, çocukların geleceğin teminatı olduğunu, eğer kurmuş oldukları yeni cumhuriyet yaşayacaksa bu ancak çocukların omuzları üzerinde devam edip yaşayacağını bildiklerinden dolayı hem çocukları onur etmek hem de bu farkındalığı e, toplumun her bir katmanına e, yaymak, en küçük yaşta iken bile çocuklara bu ağır sorumluluğu e, bir bayram havasıyla hissettirmek amacıyla yirmi üç Nisan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış günü çocuklara bayram olarak hediye edilmiştir.
Ülkemizde e, kutlanan bu bayram aynı zamanda dünya çocuklarına hediye edilmiş bir bayramdır. Bu vesileyle dünyanın her tarafından çocuklar yirmi üç Nisan'da ülkemize davet edilir. Onlar da gelirler, burada bayrama katılırlar, kutlarlar ve geriye dönerler. E, bu sene koronavirüs e, nedeniyle gelememişlerdir. Bir süre sonra e, yine Atatürk'ün başlattığı bir gelenek olarak yirmi üç Nisan bayramında çocuklar üst düzey devlet memurlarının başta Cumhurbaşkanı olmak üzere başbakan ve bakanlıklar, zaman zaman belki genel müdürlükler ve illerde valiler ve kaymakamlıklar olmak üzere devletin o üst düzey idari koltuklarına çocuklar da sembolik olarak yirmi üç Nisan bayramında oturtulur. Onlara gelecekle ilgili e, sorular sorulur. Daha önce hazırlanmış ve e, yetişmiş, yetiştirilmiş, yönlendirilmiş çocuklarımızın bazen kendilerinin de ilave ettiği bir takım cümlelerle geleceğe dönük onlardan güzel mesajlar e, verilmiştir, verilmeye devam ediyordur. Bugün bu bayramı kutladık. Bir yanıyla daha özel anlamı vardır zira Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, e, Türk milletinin, vatanımızın, devletimizin e, bu yüzyıldan beri gelen bu özgürlüğünün startının verildiği gündür. İtilaf devlet, ittifak devletlerinin bir araya gelip Türkiye'yi parsel parsel elde etmeye çalıştıkları, İstanbul'un ve bir takım vilayetlerin işgal edildiği, İstanbul Meclisi'nin üyelerinin, milletvekillerinin İngilizler tarafından sürgünlere gönderildiği bir tarihten bugünün dünyaya ismini yazdıran ve söyleten, dünyada karşılığı olan, son yıllarda etki gücü neredeyse tüm dünyada hissedilen, özellikle iki milyar İslam aleminin abisi ve hamisi, Türk Cumhuriyetlerinin yine beraber yaşadığı ve kol kola yürümüş olduğu ve kendilerine tarihten gelen bir sorumluluk olarak rehberlik ve önderlik yapmış olduğu ülkemiz son yıllarda bu gücünü çokça arttırmıştır. yüz yıllık Cumhuriyet tarihi bugün gelmiş olduğu noktada artık Belki öteden beri de rüştünü ispat etmişti ama bir takım olumsuzluklar, bir takım darbeler dönemi, bir takım iç ve dış müdahaleler nedeniyle toplum içerisinde yapılmaya çalışılan huzursuzluklar ve mutsuzluklar da olumsuz etkileriyle günümüze kadar zaman zaman problemler yaşadık. Belki yine yaşayacağız ama bugün hem ekonomik bakımından hem siyasi bakımdan e, ayakları yere basan, sözüne itibar edilen ya da sözüyle bir takım kitleleri harekete geçirebilen bir ülke olduk. Bu nedenle ülkemizin o günden bugüne gelmesinde emeği geçen devlet büyüklerimizi e, minnet ve şükranla anıyoruz. Ahirete irtihal edenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. E, hayatta olanlara da e, hayırlı, bereketli, uzun ömürler Cenab-ı Hak'tan e, niyaz ediyoruz. Çocuklarımızın da bu güzel gününü bu vesileyle tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Bugün bu akşam teravih namazını kılarak bir aylık Ramazan ayına start vermiş olacağız. Gün içerisinde birçok dostumuzdan gerek telefonla arayarak gerek mesaj sistemiyle bu yılki Ramazan diğer yıllara göre hiç tecrübe edilmemiş bir yöntemde geçirileceği için birçok sorularla karşılaşmış olduk. Hattı zatında önemli sorular olmamakla birlikte e, halkımızın, milletimizin Ramazan ayına ve Ramazan ayı içerisinde Ramazan ayına mahsus olan ibadetlere vermiş oldukları değeri anlatma bakımından çok e, önem arz ettiğini düşündüğümüz sorular belki basit gibi görünmekle birlikte Ramazan'a verilen değer açısından anlamlı olduğunu düşündüğümüz sorular aldık. E, namazlar, camiler kapalı olduğundan dolayı açık olsa da bile cemaatle namaz kılmak e, koronavirüs tedbirleri kapsamında e, yapılamadığından dolayı diğer namazlar nasıl evde kılınıyorsa teravih namazları da evde kılınacaktır. Soru şu olmuştur genellikle ve çoğunlukla: teravih namazları evde de olsa cemaatle kılınabilir mi? Kim kıldıracak, nasıl kıldıracak gibi buna benzer e, teravih namazını konu alan çokça soruyla karşılaştık bugün. Elbette biraz sonra belki balkonda İstiklal Marşı'nı hep birlikte okuduktan e, sonra e, ilk teravih namazımızı her birimiz evlerimizde, e, hanelerimizde birlikte kılacağız. Bu münferiden herkes e, normal vakit namazlarını kıldığı gibi teravih namazını da kılacağı, kılabilecektir. Ama Cemaat uygulamasının da başlaması bakımından, Ramazanlarda teravih namazının cemaatle kılınma geleneğini de devam ettirmek bakımından, evlerin de bir mescide dönüştürülmesini sağlamak bakımından bir ay boyunca hiç değilse yatsı namazlarını ve birleştirilen teravih namazını da evlerde cemaatle kılmak çok önemli olacaktır. İyi bir, faydalı bir gelenek oluşturacaktır evde. Nasıl olacak diye bunun sorusunu sormuşlardır. Kim kıldıracak? Herkes herkese namaz kıldırabilecek midir? Hazreti Peygamber buyururlar ki ümminin ümmiye e, imameti caizdir. Dolayısıyla evde namaz kıldırabilecek, e, camide namaz kıldırma e, formatında biri varsa evde o kıldırır. Ama böyle biri yok da herkes camide bugüne kadar cemaat olmuşsa, cemaat olma formatındaysa, yani e, Fatiha'yı ve diğer sureleri ancak biliyorsa, bunlarda da belki çok kıraat üzere okuyamıyor, okuyamayabiliyorsa, tecvidli bir kıraate sahip değilse bile e, herkes evinde cemaatle çok rahatlıkla yatsı namazını ve teravih namazını kılabilecek, kıldırabilecektir. Hiçbir şey bilmiyorsa ya da çok doğru bilmiyorsa ya da öne geçip seslice okuyama, okuma cesaretini kendinde bulamıyorsa Fatiha ile ve e, Kevser suresi ile Nas suresi ile bir ay Ramazan boyunca hem e, yatsı namazını hem teravih namazları, namazını hem de vitir namazını kıldırabilecektir. Hiçbir mahsuru yoktur. Hatta sadece Kevser suresini, Fatiha'dan sonra sadece Kevser suresini bile okuyarak namazı kıldırsa o namaz caiz olacaktır. Müezzinlik yapacak olan yoktur. Müezzinliği de kendisi yapmış olsa namaz kıldıracak kişi yine de bu namaz olacaktır. Hatta cemaat olacak arkada biri yoktur da yalnız yaşıyordur. O kişi de sesli olarak teravih namazında açıktan Fatiha'yı ve sureyi okuyabilecek, meleklerle birlikte o namaz kılındı e, diye bir değerlendirme yapılacak. Kendi de o niyetle teravih namazını böyle de kılabilecektir. Hülasa daha çok genellikle karşılaşabileceğimiz evde e, ya da evde yapabileceğimiz uygulama, hangi pozisyonda, makamda, konumda olursak olalım. E, nihayet öteden beri namaz kılıyoruz, namaz kılmayı biliyoruz. Namaz kılmayı bilen aynı zamanda namaz kıldırmayı da bilecektir. Elbette bunu bir camide ya da kendisinden daha iyi bu işte uzman olan birinin önünde yapamayacaktır. Ama evdeki çocuklarının önünde, eşinin önünde rahatlıkla e, namazı cemaatle kılabilecek ve kıldırabileceklerdir. Buna cesareti yoksa kendileri tek başına kılarlar ama tavsiye hep birlikte namazı kılmak ve bu Ramazan'ın teravih güzelliğini evlere taşıyabilmektir.
Nasıl kılınacak? Ee, geçen yıllardaki örneklerden ve yaşanılan o süreçten herkes biliyordur ama hatırlatmak e, gerekirse önce yatsı namazının e, dört rekat ilk sünneti kılınır. Sünneti gayri müekkededir. Yani ikinci rekatından sonra oturulan tahiyyatta tahiyyat duasını salli barik dualarını da okur. Üçüncü rekata kalktığımızda da Subhaneke'yi okumak suretiyle dört rekata e, tamamlarız. Bunun arkasından farz kılınacaktır. Kamet getirilecek. Kamet getirdik. Bunu e, namazı kıldıracak kişi de kameti getirebilir seslice. E, kametten sonra e, yatsı namazını kıldırmaya geçecek. Fatih Subhaneke içinden Fatiha'yı e, açıkça, arkasından da bir sureyi okuyacak ve e, rükû, secde yapacak. İkinci rekatı da öyle yapacak. E, İkinci tahiyyattan sonra üç ve dördüncü rekatlarda içinden sadece Fatiha'yı okuyacaktır. Selamlamadan sonra e, iki rekat yatsının son sünneti kılınacak kendi e, müstakilen. Arkasından da taravih namazı kılınacaktır. Taravih namazı ikişer ikişer kılınabildiği gibi dört rekat dört rekatta kılınabilecek. Altı altıda kılınabilir. Dört altı dörtte kılınabilir. İki dört altıda kılınabilir. Sekiz sekiz dörtte kılınabilir. Ee, veya e, altı altı üç altı ikide kılınabilir. Yani ikişer rekatta selam verileceği gibi dört rekatta da, altı rekatta da, sekiz rekatta da, hatta on rekatta bile selam verilebilecektir. Sekiz rekattan daha fazla on rekatta selam vermenin mekruh olduğunu söyleyenler de vardır. Daha uygun olan, bizim geleneğimizde de namaz kılma alışkanlığımızda da daha uygun olan ve rahat olan dört rekatta bir selam vermektir. Selamdan sonra kısaca bir dua yapılır, yapabilirsek Türkçe yaparız, içimizden yaparız. Arzularımızı, dileklerimizi, temennilerimizi arz ederiz. Arkasından da yine niyet ederek üç rekatlık vitir namazını kılarız. Vitir namazı normal zamanlarda cemaatle kılınmaz. Ama e, bunu eğer teravihi cemaatle kılmışsak vitir namazını da yine cemaatle kılar. Birinci rekatta Fatiha ve sure, ikinci rekatta Fatiha ve sure, tahiyyattan sonra üçüncü rekatta Fatiha ve bir sureyi okuduktan sonra tekbir alırız. Kunut dualarını da herkes kendi içerisinden okurlar. Sonra yine rükû, secde ve selamla namazımızı tamamlamış oluruz. Eksiklikler varsa sonra tamamlarız. Belki ilk akşamki uygulamada hiç olmayan, bugüne kadar yapmadığımız bir uygulamadır. O nedenle zorluk çekebiliriz ama ikinci, üçüncü akşamlarda bu kendiliğinden bir rahatlama gösterecek. Hatta evimizin mescide dönüştürülmesinde Ramazan sonrası süreçte, koronavirüs sonrasında bile evlerimizde namazlarımızı cemaatle kılmamızı sağlayacak bir alışkanlığa dönüşecektir bu uygulama. Bunu bundan sonra böyle devam ederken sahur vaktinde sahura belki kalkmayacağız, hiç yatmayacağız ya da yatmışsak da kalkmış olacağız. E, mutlaka sahura kalkmak bir sünnettir. Ramazana mahsus ibadetleri konuşacağız belki e, birkaç akşam sonra iftara doğru programlarında e, iftarın bu seneki uygulamadaki farklılığını, nihayet e, iftara kimseyi alamıyoruz, bir kimseye gidemiyoruz, toplu iftarlar yapamıyoruz, yaptıramıyoruz. Hepimiz evimizde iftar yapacağız. Burada sosyal medyayı da kullanarak e, nasıl duaya dönüştürebiliriz? E, bunu Ramazan'ı şova dönüştürmek hiç kimsenin hakkı da değil, haddi de değil. Ama Ramazan'ı duaya dönüştürmek herkesin yapması gereken bir şeydir. Sosyal medyayı zaman zaman şova dönüştürmek suretiyle, ben de buradayım der gibi bir havaya dönüştürmek suretiyle maksadı aşacak şekilde değerlendirenler olur. Ama biz de sosyal medyayı değerlendirmeyi düşünenlerden, tavsiye edenlerdeniz. Ama bunu bir şova dönüştürme değil, duaya dönüştürmek için, hizmete dönüştürmek için, faydaya ve katkıya dönüştürmek için kullanmanın gerekliliğine inanırız. Bu sebeple iftar saatlerinde eşi, dostu, anayı, babayı aramak suretiyle onların duasını almak, dualarınızı onlara arz etmek doğru ve uygun bir davranış olacaktır. Bunları da zaman içerisinde ifade etmiş olacağız. E, mukabelelerimizi yine evimizde daha rahatlıkla, geçen yıllara göre daha rahatlıkla yapacağız. E, dışarıya da çıkmadığımız için e, bazı günler, işte içerisinde olduğumuz bu günlerde sokağa çıkma yasağını da dikkate aldığımız zaman zaten evimizdeyiz. E, dolayısıyla Ramazan'ı daha bereketli, daha rahmete dönüştürebilecek şekilde değerlendirmemiz bizim açımızdan faydalı olacaktır. Bakınız, hep öteden beri de e, biliriz, paylaşırız. Ramazan ayı dua ayıdır. Ramazan ayı rahmet, bereket ayıdır. E, Ramazan'ın rahmete ve berekete dönüşmesi elbette kendiliğinden bu zaman dilimi açısından önem arz etmekle birlikte e, Ramazan ayında duayı, Yüce Rabbimize ilticayı eğer sağlayabilirsek o zaman Ramazan bizim için rahmet ve bereket e, oluşturacaktır. Kendiliğinden de rahmet ve bereket zamanıdır ama bunun daha çok bizim üzerimizde, memleketimiz, insanımız, insanlık ve İslam alemi üzerinde rahmete ve berekete dönüşmesi bizim yapacağımız e, dualarla da yakından e, alakalıdır. Bu sebeple e, içerisinde bulunduğumuz bu e, olumsuz günleri birçoğumuzun zaman zaman konuşurken bela ve musibet diye de isimlendirdiği koronavirüs sürecinin bizim hayatımızda fırsata dönüşmesini sağlamalıyız. Her şeyde ve her şerde bir hayrın olduğunu gerek Kur'an mesajı gerekse Hazreti Peygamber mesajından biliyoruz. Bizde atasözü haline gelmiş, tecrübelerden süzülerek söylenen bir söz haline gelmiştir ki her şeyde, her şerde bir hayır vardır. O sebeple bu koronavirüs evlere çekilmemizi, ekonomimizin bozulmasına, sağlığımızın bozulmasına belki neden olmuştur. Ama bir yanıyla biz bunu bardağın bir de dolu yanından bakarsak belki hayatımızda daha önceleri de ifade ettik, çok hayırlara vesile olacaktır. Çok hayırlara gebe bir dönemi başlatmıştır. Geleceğin aydınlığının arefesini belki oluşturmuştur. Öyledir böyledir ama biz bunu fırsata dönüştürebiliriz çok rahatlıkla. Nasıl dönüştürmüş olacağız? Eve çekildik diye psikolojimizin bozulmasına, e, kafamızdaki e, birçok e, olayı soruya dönüştürmeye uğraşmak yerine eve geldik madem, madem evdeyiz bunu duaya dönüştürürüz, bunu ibadete dönüştürürüz, bunu kendi aramızda e, kendimizle yüzleşmeye dönüştürürüz, kendi aramızda kendi muhasebemizi yapmaya dönüştürmüş oluruz ve böylece Ramazan'daki bu hal bizim için çok hayırlı olur. Hatta zaman zaman kendi aramızda konuştuğumuz siz gibi dostlarımızla değerlendirme yaparken şöyle deriz. Birçoğumuz da öyle demiştir. Allah Allah, gel gör ki evimizde bizi bekleyen ne kadar da iş varmış. Yani yirmi dört saatte işlerimizi arka arkaya koyuyoruz ama yine de bitmiyor ee, diyoruz. Bu sebeple bu Ramazan ayı belki hayatımızda son defa böyle bir Ramazan'dır. İlk defadır bunu biliyoruz. Şu anda hayatta yaşayan diyelim örneğin yüz yaşında biri varsa bu son yüz yılın içerisinde böyle bir Ramazan ayı hiçbir zaman e, olmadı. Yani böyle bir Ramazan formatı yaşanmadı. Belki de bundan sonra da hiçbirimiz böyle bir Ramazan formatı yaşamayacaktır. O nedenle de Ramazan ayını madem böyle yaşayacağız, madem biz Ramazan ayını böyle bir ortamda karşıladık ve Ramazan'la karşılaştık, öyleyse bunu fırsata dönüştürmeliyiz.
E, gerek ibadetlerle, gerek dualarla, niyazlarla bu fırsatı değerlendirmeliyiz. Biz her akşam saat on sekiz otuzda İftara Doğru programıyla Facebook üzerinizden, üzerinden sizlerle birlikte olacağız. Bu gece saat üçte yine e, Sahurname programıyla programımızın ilkini yapmış olacağız. E, geceleri peygamberlerin hayatından bahsedeceğiz. Bu geceki konumuzda peygamberlere olan ihtiyaç, peygamberler bizim için nasıl bir rehberdir konusunu konuşmuş, konuşmuş olacağız. Hepinize bu duygularla Ramazanımızın hayırlara vesile olması hususunda temennilerimi arz ederken herkesi balkonlara İstiklal Marşı okumak üzere davet ediyoruz. Hayırlı, bereketli e, sahurlar, hayırlı, bereketli geceler ve yarınlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.